Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar, ben Bilal. Bugün günlerden üzerimdeki formadan da gördüğünüz gibi Galatasaray. Bugün Galatasaray Alanyaspor maçına stada gidiyoruz. Her zaman yaptığımız gibi. Bugün koreografi var. Koreografi görüntülerini de size inşallah güzel bir şekilde ileteceğim. Ben koreografinin yapılacağı yerdeyim ama sizler için yine çekimimizi yapacağız inşallah. Yüksek ihtimalle Cumhuriyet'in 100. yılıyla alakalı bir koreografi gelecek. Yaparsa yine en iyisini bizim tribünümüz Ultra Aslan yapacağı için gözümüz arkada değil vallahi, çok güzel olacak. Umarım Galatasaray'da bu maçı 3-0 falan yener yani. 3'ten fazla gol atsın da ben başka bir şey istemiyorum. Artık bize gerçekten güzel bir oyun, güzel bir galibiyet göstersinler istiyorum. Ziraat Türkiye Kupası videosundan babam da stada gelmişti biliyorsunuz. Birçoğunuz da yorumlarda yazdınız ki abi baban da gelsin, kardeşim babanı da götür bir dahaki lig maçına vesaire vesaire. Vallahi bunu çok düşündük ama babamın birazcık modu düşük arkadaşlar. O videoya 7000 like gelmedi çünkü. 70.000 kişiden diyor 7000 gelmez mi diyor. Nasıl 6000 olur falan filan diyor. O yüzden de şöyle bir hedef düşündüm. Bu videoya tamı tamına 10.000 like gelirse bir sonraki iç saha maçımız yani Galatasaray Beşiktaş derbisine babamı da stadyuma götüreceğim. Götürmeye çalışacağım tabii ki de bilet bulursam. Güzel oluyor. Babamla stad vlogları gerçekten güzel oluyor. Bugün 10.000 like bekliyoruz bu videoya arkadaşlar. Like attıkça video daha fazla öneriliyor. Daha fazla kişinin önüne çıkıyor. Stadyumdaymışsınız gibi hissettiriyorsam siz de beğeniyi, ücretsiz olan bir beğeniyi çok görmeyin arkadaşlar. Gerçekten bir videoyu beğenip kanalda abone değilseniz abone olmak. Bunların ikisi ücretsizdir. Yaparsanız çok memnun olurum. Yani bakın buradan stada gitmek en ucuz bilet 170 lira. Yediğinle içtiğinle 250-300 liran gidiyor. Biz size ücretsiz bir şekilde oradaymışsınız hissini yaşatıyoruz. Videoyu beğendiyseniz ve kanalıma da abone olduysanız stad vlogumuz başlıyor efendim. İyi seyirler. Evet, babam bugün evde izleyecek.
Evet.
Maç hakkında ne düşünüyorsun? Ne olur maç sence?
Maç 3 atmadan gelmeyin bak. 3 atmadan gelirsen eve almam seni.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Başarılar diliyorum o.
Bir sonraki stada gelişin için bu videoya 10.000 like istedik. Bence gelir.
İnşallah, inşallah.
10.000 like gelirse Galatasaray Beşiktaş maçına geleceksin.
Gelirim tabii ki.
Yani bugün de gelecekti ama olmadı arkadaşlar.
Bugün biraz rahatsızım ama.
Geçmiş olsun diyelim.
Grip. Grip rahatsız etti beni.
Geçmiş olsun. Haftaya düzelirsin inşallah.
Teşekkürler.
Ben artık gidiyorum. Haydi görüşürüz.
Hadi hoşça kal.
3-0 dedi babam da skoru.
3 taneden aşağı atmayın ha.
<laughs> Tamamdır. Evet, fanatik Galatasaraylı Salih Soydaş'la birlikteyiz yine her zaman olduğu gibi. Bugünkü maç hakkında neler düşünüyorsun?
Evet, Fenerbahçe kazandı.
Hissiyatı nedir?
Bugün muhakkak kazanmamız lazım. Takımımıza güveniyoruz. Kapalı gişe oynayacağız inşallah. Başarılar diliyorum.
Koreografi de var.
Evet, koreografimiz de var. Heyecanla bekliyoruz.
Kaç kaç biter maç sence?
Valla bence 2-0 kazanırız. Ben kazanacağımızı düşünüyorum her türlü.
2-0.
Hatta
Babam evden çıkmadan dedi ki 3'ten aşağı kabul etmiyorum dedi.
ben 2-0 diye düşünüyorum ya.
Hayır, Fenerbahçe Alanya'ya 5 attı bir kere. Galatasaray'ın da fazla gol atması lazım.
Evet, 3 tane atmamız lazım. Evet. Teşekkür ediyoruz.
Neye teşekkür ederim?
Büyük Galatasaray taraftarına teşekkür ediyoruz. Gerçekten maça büyük bir ilgi var. Arkadaşlar beni seviyorsanız kanala abone olun. Beğenin. Beğenin, beğenin, beğenin.
Aman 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 özlemişiz be. O güzelliği gördüm yine. Gözüm gönlüm aydınlandı be. Haydi haydi lay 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 lay. Sıralar yine klasik sıralar, bekliyoruz. Bu güzelliği görmek için bu kanalı izlemeniz yeterli. Videoyu beğenmediyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Haydi içeri girelim.
Oo kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Sen de hoş geldin. Hemen adam bizi K1'in kapısında bekliyor.
Çok
Bu arada bugün doğum günün. Doğum günün kutlu olsun abi.
eyvallah kardeşim.
Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Karakollar seni alır sorgular gecelerce. Hiç bekleme belki gelmem. Gel abi dur, üstünü yırttık abi, kusura bakma. <laughs> Abi kaç oldun yaş olarak?
<laughs> Allah 29 30 yokum ama 29 varım.
29. Vay maşallah, hiç göstermiyorsun. 23'lük bir çıtır gibisin şu anda. Hemen maç hakkında ne düşündüğünü, kaç kaç biteceğini söyle bize.
Yani inşallah Kastamonu maçından sonra daha farklı bir galibiyet alırız.
En son stad vlogumuzda Gaziantep maçında birlikteydik ve sen Gaziantep ilk golü attığında bir sigara yakmıştın, hatırlıyor musun?
Evet.
<laughs> Müthiş bir görüntüydü. İnşallah bugün öyle bir şey yaşamayız. Çok rahat bir galibiyet alırız abi.
İnşallah. İnşallah.
3-0 biter diyorum ben, sen?
İnşallah. Farklı bir galibiyet olsun istiyorum.
Farklı bir galibiyet. Hadi bakalım. Gel gel. Şu anda gördüğünüz gibi tribünümüz biraz yukarıdan al bize. Tribünümüzü görüyorsunuz. Şöyle ipleri göster. Koreografimiz hazır. Kuzey alt tribünü zaten bak alev alev yanıyor, görüyor musun? Alev alev yanıyor.
Abi özlemişim, özlemişim bu tribünleri böyle görmeyi.
Hem de alev alev. Allah büyük geçelim artık biz de yerimize, hadi bakalım neler göreceğiz.
Ben hayatım boyunca böyle bir heyecan hissetmedim. Sanki Süper Kupa maçındaymış gibi kendimi hissediyorum. Çok heyecanlı bir atmosfer. Her şey çok güzel ayarlanmış.
Vallahi billahi ya. Ben de ter altında kaldım şu an ha. Koreografi heyecanı var, maçın heyecanı var.
Ben ilk defa uzun bir süredir bu kadar heyecanlandım arkadaşlar. Umarım inşallah maç farklı bir şekilde galibiyetle biter.
Rashica! Oliveira! Seviyoruz. Kazımcan. Okan!
İnsan burada bir maç terimini biliyor musun?
Değil mi? İmparator. 4 sene üst üste şampiyon. Lan nasıl özlemişim ya? Abi nasıl özlemişim ya? Böyle bir şey yok ha. Çok özlemişim abi.
Çok güzel atmosfer, atmosfer çok
Vallahi billahi. Başlar başlar ne olduysa biz belli oldu yani. Bugün öleceğiz, biteceğiz ama. Hadi hayırlısı. No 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 no. Hey yo. Cim bom bom. İndir abi, indir abi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Nasıl bir şey oluyor şu an acaba ya? Göremiyoruz ama.
Bakacağız, bakacağız.
Bak bura böyle kapkaranlık oldu. Çevir!
Çok iyi ya. Çok iyi ya. Çok iyi ya. Çok iyi ya.
Vallahi duygulandım be.
Vallahi çok iyi ya. Çok.
Abi yaparsa ultrAslan yapıyor bu işi ya. Bravo! Artık maç başlamasına çok az kaldı. Mükemmel bir koreografi yaptık abi. Tüm emeği geçen herkesin eline koluna sağlık. Gördüğünüz gibi artık üçlü vakti. Artık maça dönme vakti.
Heyecanlandın mı?
Müthiş heyecanlandım.
Heyecanlandın mı?
Gerçekten videoyu bile adam akıllı çekemedik belki ya. Maç kaç kaç biter? Hızlı hızlı üçlü gireceğiz.
3-1.
Kaldır elleri, kaldır. Vur! Ana! Gol! İşte bu ya. Oğlum orada nasıl kaçırdı o ya?
Ne oldu oğlum?
Nasıl kaçırdı o ya?
Olsun, oldu. Sonuca bak. Sonuca bak, oldu.
Bir dakika, iptal oldu. Offside mı?
Ne verdi?
Offside verdi abi.
Bakalım. Bizim ne olmuş bize lan dayı?
<laughs>
Hele bak hele kardeş. Bak hele lan. Ne olmuş lan?
Oynuyorlar ya. Abi Alanya'ya da oyna bir zahmet.
Abi hayır. Hepsine böyle oynaması lazım.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Cimbom, haydi Cimbom, haydi. Haydi. Abi kendi kalesine ya. Biz zaten klasik kendi kalelerine atıyorlar hep.
Aynen.
Bırak. Geliyor, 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 geliyor.
Icardi.
Oy! Oy! Gole bak! Icardi'nin pası kestim be. Ne yazdı be? Pas attı Icardi be. Abi bu nasıl bir gol be? Lay lay. Lay lay. Yani dahasını bekliyorum. Ben 2'de, 3'te, 4'te sevineceğim.
Ya gelecek gelecek.
Ben... Birinci golü. 10 numara. Mertens!
Mertens, Mertens, Mertens! Abi Icardi asist, Mertens gol. Artık şu cenabetlik bitti. Sıfırlar gitti. Şükür bir gol geldi ya. Oy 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 oy. Oğlum ne heyecanlı maç olmaya başladı.
Gol sandım ha.
Vallahi billahi.
Kesinlikle şu an doğum günü hediyemi hazırlıyorlar.
Abi hadi inşallah doğum günü hediyem 5-6 golle gelir be.
Çok iştahlılar abi, böyle olsun hep. Yani bizim ruhumuz bu zaten. Böyle olması gerekiyor.
Aynen öyle. Abi 2 oldu, 2. 2 geldi, 2. Haydi oğlum be. Şükür be Icardi be. Icardi! Golü gel. Offside mı? Allah belanı versin ya. İyi offside'miş ya. Ya gene offside. Gene offside ya. Ya gene offside verdi ya. Lan ne gol attı, ne gol attı ya. Ananı
Muslera vur Muslera ya.
Lan! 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 Lan ne kırmızısı? Ne kırmızı çıkardı ya? Lan ne kırmızısı, ne kırmızısı? Abi düşürdü mü ki ya? Bir aç bak ya, düşürdü mü bir bak ya.
Ya dur ya. Ben ne olduğunu anlamadım ki.
Abi bunun kırmızı kartla alakası yok ya.
Allah belanı versin seni.
Abi bu pozisyon kırmızı kart değil bence yani, bilmiyorum. Bakıyoruz buradan tekrarına ama.
Ya burası kırmızı ya. Burası kırmızı ya.
Ben hakkımı helal etmiyorum kardeşim.
Ya burası kırmızı ya.
Bak benim vaktimi çalıyor şu an burada. Ben hakkımı helal etmiyorum.
Kırmızı mı sence?
Ya yok ne kırmızı.
Alakası yok ya. Vallahi şu pozisyon kırmızı mı?
Ya adam koşuyor koşuyor ya.
Düşmedi bile. Düşmedi bile.
Bak sarı bile bir ihtimal biliyor musun? Vallahi billahi.
Bir ihtimal dokunmaz zaten.
Bir şey olur mu abi ya? Ayıptır ya. Oyna lan. Oyna ya. Hakemi de ineceksin gerekirse abicim, hakemi de ya. Ha hızlı hızlı. Sık.
Lan neye atacak ya? Uzak köşeye vursana.
Çok güzel, çok güzel. Bravo. Tribünümüz bugün çok iyi ya.
Çok iyi, çok iyi be, maşallah be. Hakem bir değişik. Vallahi hakem bir farklı, iyi niyetli olduğunu düşünmüyorum ben. Ne oldu bir daha anlat hele, bir daha.
Ya kardeşim son saniye, son dakikalar ama Alanya geldi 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 bir şey yok.
Ben su almaya gittim.
Tam maça atağa çıktık. Sol kanattan atağa çıkacağız.
Bitirdi.
Kesti.
Bitirdi. Abi Ali Palabıyık açık konuşuyorum. Az önce de söyledim, iyi niyetli olduğunu ben düşünmüyorum bu maç. Hele tekte çıkartılan direkt kırmızı kart. Direkt bu hakemin görüşünü, isteğini belli etti bence.
Benim adım Tayfun.
Evet, senin adın Tayfun. Tayfun da arkadaşlar bizi tanıyor, buraya geldi. Bizle birlikte maçı izliyor. Nasıl takım, nasıl? İyi miyiz? Beğendin mi Tayfun?
İyiyiz, iyiyiz.
İlk yarı hakkındaki hemen ben düşüncemi söyleyeyim. Sonra Harun abi ve abime döneceğim. İki tane güzel gol attık. Hızımızı kestiler abi. Çok güzel gidiyorduk. Buna ben herkesin inandığını düşünüyorum. Çok güzel gidiyorduk. Bu maç çok rahat 4'ü 5'i görecekti. Ama orada çıkan direkt kırmızı kart hızımızı kesti açıkçası. Modumuzu düşürdü. Taraftarı bozdu. Ama sıkıntı yok. İkinci yarıda ben rahat 2 gol daha geleceğini düşünüyorum. Bu maç 4-0 biter diye düşünüyorum. Videonun başında ne demiştik arkadaşlar? 10.000 like istiyoruz bu videoya. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu sezon belki de şu an yaşadığım en heyecanlı maçlardan birisi. Vallahi video çekmekte bile zorlanıyorum. Öyle bir maç yani.
Allah aşkına Bilal ne söyleyeyim ki? Yani gün yüzü gibi görünen maç. Bak bugün doğum günü. Çok güzel bir maç izliyordum. Bütün seyir zevkimi aldı. Hakkımı helal etmiyorum ya. Eğer ki bu benim bir vatandaşlık Allah tarafından bir kul hakkım varsa ben hakkımı helal etmiyorum. Benim bugün günümü çalıyor. Benim bugün günümü çaldılar abi.
Öndeyiz abi.
Öndeyiz de kardeşim. Benim seyir zevkimi bozamazsınız kardeşim.
Susmayacağız. <laughs> Tamam abi, sen yine sakin ol. Ben sana bir şey söyleyeyim. Bak sevineceğim, bu maç 4-0 bitti bile.
Ya bitti de ya yendik zaten de o ayrı bir şey de.
Bilgisi geldi bana, bilgisi.
Ama ben yanlış karar. Çok kaliteli bir maç izliyordum bak. Çok 25. Sacha Boey'un kırmızı kart görüncesine kadar çok güzel bir maç izliyordum.
Evet. Harbi kestiler bize.
Ama yani bile bile alelade bu kadar yapılmaz yani, anladın mı? Ayıptır, günahtır yani. Allah'ın bir kulu olarak hakkımı helal etmiyorum abi. Kapat.
Harun Baba'ya sarılmak istiyorum.
Harun Baba, Harun Baba, Harun Baba. Adamın doğum günü ama haklı. Görmek istiyor. 5'i görmek istiyor, 6'yı. Ki öyle de bir oyun oynuyorduk.
Ya abi akıyor oyun, akıyor oyun.
Kesti bizi, kesti.
Akıyor oyun ya, anladın mı?
Evet bak kırmızıya kadar mükemmel oynuyordu Galatasaray be abi. Hatta sen ne dedin? Ben dedi ne gördüğüme inanamadım dedin ya.
Abi ben kendimi Neuchâtel Xamax, Monaco, ne bileyim Arsenal, hani UEFA Kupa Süper Finali gibi izliyormuşum gibi hissettim yani, evet.
Öyle bir his aldın değil mi? Öyle bir his. Vallahi billahi ya.
Ben buraya eğlenmeye, keyif sürmeye geliyorum ya.
İnşallah 2-1 yeneriz.
<laughs> İnşallah. Asıl ilk yarıyı yaşayanlardan biri Salih Soydaş'a hemen düşüncelerini sormak istiyorum.
Kazanıyoruz ama gene hakem hatalarından gene yanıyoruz. Söylüyoruz. Gene söylüyoruz. Devam edeceğiz. Söylemeye devam edeceğiz. Takım mükemmel oynuyor. Böyle oynayın, canımızı verelim. Hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hadi bakalım 10.000 abone 10.000 like bekliyoruz abi bugün. Gelir mi?
50 bine ne kadar kaldı ya?
50.000'e çok az kaldı. 50.000'de bir forma çekilişim var. Hadi bakalım abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. İkinci yarıyı bekliyoruz. İkinci yarıyı bekliyoruz.
Ben olsam çıkmazdım.
Alacağız alacağız. 4-0 bitti.
Almak mesele değil. Almak mesele değil.
Tamam şu an hakemi de yeneceğiz yani öyle düşün. Adam morali bozuk ya.
Ben bunun açıklamasını yaptım daha önce.
Mertens'in yerine Dubois girdi. 10 kişi de olsa 2 gol daha gelecek. Yaz bunu kenara. Evet. Tribünde kafanı aşağı doğru çeviriyorsun. Minik var orada bak. <laughs> İşte tribünler uyku mekanı, uyku. Sağlam uyku burada alınıyor.
Konsantre hadi. Full konsantre hadi. Çıldır.
Gol.
Çıldır.
<laughs> İzle. Hop. Ben biliyorum ya, yiyeceğiz abi ya. Ay direkten döndü işte abi bak diyorum ya.
Deme bir daha ya, deme bir daha ya.
Kanka belli belli vallahi belli ya. Bak biz bir tane yiyelim ondan sonra perişan olacağız burada, ben söylüyorum.
Bu maç bizim arkadaşlar.
Şu an atmamız lazım, yemememiz lazım. Berkan Kazımcan'ın yerine giriyor. Yeni De Bruyne girdi abi. Berkan De Bruyne girdi. Abi ne öyle bakıyorsunuz, adam müthiş oynadı Kastamonu maçında.
Evet.
Var ya her yeri iyi oynasa ne olur ya. Ayaksız ya.
Abi Berkan'a laf ettirmem, adam iyi.
Pas veremiyor ya, bırak ya.
<laughs>
Yazıyorum. Berkan'a yazdım.
Berkan'a.
Berkan gol atsın da hasta da gelmiyor.
Çok kötülüyorlar Berkan'ı. Gol yedik, gol yedik. Ay. Son anda. Abi dakika 62 oldu. Hala gol <laughs> atak yapamadık.
Alacağız.
Doğramacılar spor iş başında.
Vallahi full Alanya'yı izliyoruz ikinci yarıdan beri.
Domine edeceğimiz maçı böyle resmen elimizden
6'sı 7'si olan maçı
çektiler. Yine yeneceğiz zaten. Hani Allah var yukarıda, Allah biliyor o işleri de. Yani
Fatih Terim atasözü der ki Allah'ın adaleti asla şaşmaz.
La oğlum yeter la yeter. Alanya fola boş etti ikinci yarı ya. Hadi ya. Gir.
Lan niye kaleye vuruyorsun? Niye? Yeriz abi. Ya şu bak Icardi'nin mallı yüzünden yiyeceğiz abi. Vallahi yiyeceğiz ya. Ya abi niye kaleye vuruyorsun? Topu sürsene ya. Alanya'nın ataklarını taraftar olarak geri çevireceğiz. Allah Muslera. Son anda Muslera. Vurma, vurma lan. Ay, doğru karar. 1-2'yi kazandılar. Hem de çok tehlikeli bir yerden. 1-2'yi kes. Abi çok tehlikeli bir yer. Bu yüksek ihtimal gol olacak ve yersek 67. dakika çok büyük sıkıntıya gireceğiz. 2-1 olacak. Dışarı vurur. İnşallah baraja maraja bir yere vurur. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yeme bak. Vallahi yersek çok kötü olur ya. Aa dedim abi. Dedim abi. Ya dedim ya. Ya dedim abi ya. Bak bak kışkırtıyor bak. Ay! Kalecinin köşesine vurdu ya. Ya biliyorum ya. Aa işte ecel terleri dökme dakikaları geldi. Dakika 67. Çek skoru çek. 2-1 oldu. Ya bir kırmızı kart bu kadar mı etkiler be kardeşim ya? İkinci yarıda top oynayamadık ya. Ay gör de bak bu maç biz yenemeyeceğiz. Ben söylüyorum ya. Fener'in 5 attı şu Alanya'yı biz yenemeyeceğiz göreceksiniz abi. Ben bunu da söylüyorum.
Zaten gol yiyeceğimizi anladım. Bir Rizespor, Gedson'un friki, 2 bu.
Evet.
Bir maçta rahat maç izleyelim ya. Bir maç ya.
Ha, o maçta da Mustafa Muhammed atamamıştı. Ya Emre Kılınç atamamıştı. Sonra 1-0 geri düştük. Daha demin Icardi boş ağlara havadan vurayım dedi. Kaleci önünde gördü.
Aha.
Çok kötü bir şut. Frikik gol yedik.
Geliyor. Hadi oğlum be. Hadi oğlum be. Vur. Abicim ya. Hatırlıyor muyum ya? Hoppa. Abi görüyor musun adamları? Gördün mü Alanya'yı golden sonra nasıl kendine geldi? Rashica çıkıyor, Mitchell giriyor. Emin Bayram ne alaka ya? Savunmaya mı yatıyorsun sen ya? Allah senin belanı versin ya. Allah senin belanı versin ya. Ya abi offside olsa şu kaçar mı ya?
Oğlum adam stoperden sakin ol.
Ya stoper de adam gitti be ya.
Lan stoper adam stoper sakin ol.
Lan bir de offside demiş, ben offside dediler diye inandım ya. Elim ağrıdı ya. Bak yiyeceğiz abi, yiyeceğiz biliyorum ya. Aferin lan sana be. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim ya. Kalbim duracak ya. Bu nasıl bir maç ya? Bu nasıl bir maç ya?
Kalacağım. Bak şimdi izle. İzle. Muslera. Muslera, Allah seni bizim başımızdan eksik etmesin ya. Bravo Muslera. Bravo Icardi, bravo.
Abi ecel telleri döküyorum. Yemin ederim ecel telleri döküyorum.
Vallahi karnıma ağrılar geliyor sanki.
Alanya oynuyor, biz izliyoruz ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Yani var ya, dualarla koruyoruz herhalde kaleyi ya.
Kabir azabı mı oğlum bu?
Vallahi dualarla kaleyi koruyoruz ya.
Kabir azabı, kabir azabı yani. Başka bir şey değil.
Adamlar sağdan soldan, ortalar devam. Ne izliyoruz biz ya? Neyi izliyoruz?
Bak bu maçın 2-2 bitmesi koymaz. En çok 90 artılarda yersek koyar ha.
Ya ortayı aç, ortayı. Çekiyorum oğlum, olmuyor.
Ya kessene! Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsunuz da? Lan siz ne yapıyorsunuz oğlum? Ya bunlar ne yapıyor ya? 4 dakika geldi ama ben artık yani deli olacağım ya. Çıldıracağım yani vallahi billahi ya. Evet, dediğimiz gibi de oldu. Dediğim gibi de oldu. Helal olsun size lan. Bravo.
Belliydi ya. Bir korner kullanamıyorum. Ayıp.
Ver kırmızı. Ver. Mertcan, dediğin oldu.
Bize yarar mı? Bir şey demiyorum ya vallahi. Üzülüyorum ya, üzülüyorum.
Ben üzülmüyorum biliyor musun? Bak vallahi billahi ben üzülmüyorum. Böyle olacağı belliydi abi. <laughs> Adamlar da sevinir vallahi. Alanya gibi takım böyle bir takıma karşı böyle oynayıp golü atarsa sevinir de. Öyle bir güzel sevinirler ki helal olsun. Ben bizim takıma helal olsun diyorum vallahi. Yaptığı değişiklikle Okan Hoca maçı verdi, bitti. 10 kişi olabilirsin de böyle teslim olamazsın. Bırak. Bırak yani. Bırak abi ya. Harun abi maçı terk etti arkadaşlar. <laughs> O kornerde o topu öyle kaptırırsan yersin. Yersin, yersin.
Yeter ya! Ne yapacağız ya? Üçleyeceğiz ya! Nasıl atamıyor bunu ya?
Karşı karşıya atamıyor ya.
Bu iki oldu daha karşı karşıya.
Evet. Ben farkındaysan tepki bile vermiyorum. Şu yiyeceğiz izle. Kırmızı kart çıktı. Bir kırmızı kart daha çıktı. Abdülkerim değil mi o? Abdülkerim de kırmızı yedi. Bravo. Bravo. Bravo ya. Bravo ya. Bravo ya. İki kırmızı kart yedik ya.
Ya bu var ya mal ya.
Abdülkerim. İlk net golü kaçıran, ikincisi Emin Bayram.
İki stoper.
Ciddi söylüyorum. Şerefsizlik, eyyamlık yapmıştır. Ama ben burada hakeme bir şey söyleyemiyorum. Vallahi söyleyemiyorum. Yani 10 kişi kalabilirsin kardeşim. Bu futbol ya. İlla ki yanlışlıklar, hatalar olur ya. 10 kişi kalabilirsin yani. Sen ikinci yarıda ne yaptın ya? Bırakın ya. Hakemi de yeneceğiz, hakemi de yeneceğiz dedik. Ha yendik. Aferin. Haydi. Ya oğlum oyuncu mu kaldı sahada amına? Yani hakemi tebrik ediyorum öncelikle. Hakem başta zaten yapacağını yaptı. Eyvallah. Sacha Boey kırmızıyı yedi. Çok güzel. Kesti zaten önümüzü. 3'e, 4'e, 5'e gidecek maç. Müthiş başladığımız maç. Böyle bir eyyamla zaten kesildi. Ben bunu kabul ediyorum.
Evine gidemezsin inşallah.
Ya Emin Bayram nasıl atamıyorsun?
Sadece. Ben sadece şunu kabul edemiyorum. İkinci yarıda sen nasıl böyle teslim olursun ya? Sen Galatasaray'sın ya. Şaka mı yapıyorsun oğlum ya? Geçen sezon bu sezon bize ne izletiyorsunuz be abicim siz ya? Biri bana açıklasın bunu abi. Bize ne izletiyorlar ya? La ikinci yarıda nasıl teslim oldu takım bu kadar? İki pozisyon bulduk. Bir tanesi 90 artıda Emin'in o karşı karşıya getirdi. Bir de ya 75 ya 80 arası. Orada Abdülkerim'in karşı karşıya aynı pozisyonlar ya. Ne söylenebilir ya? Ne ümitlerle geldik, nasıl başladık, ne heyecanlar yaşadık. Sonuca bak. Sonuç ortada. Abi bir şeyler söyle ya. Hani gerçekten bir
Biliyordum böyle olacağını.
Ya abi şu Emin Bayram nasıl atamıyorsun şu golü ya?
yorumla ya şu olayları. İlk 45'te ikinci 45 var ya. Abi başka maçlar yani, anladın mı? Böyle bir şey yok ya.
Bitirdik.
İkinci yarı Galatasaray'dan beklediğimiz oyunu Alanya oynadı ya. Ve adamlar harbi oynadı bak, Alanya'ya da hakkını veriyorum.
Tek kale top oynadılar.
Adamlar tek kale oynadı ya. E böyle olursa 2-2 de biter, biz 3'ü de yerdik bu arada. Biraz daha maç devam etse 3'ü de yerdik. Yeter be abi ya. Biz mutlu olmayacağız mı? Yeter be abi ya. Bu ne ya? Kaç yıl oldu abi başarı gelmiyor ya. Bu ne ya? Ama bu gece aklımdan çıkmayacak o Abdülkerim'in pozisyonu. Hala belim ağrıyor bu arada. Hala belim ağrıyor, Allah çarpsın ya.
Bu koreografi, bu emek.
Ya bu taraftara yazık abi işte. En büyüğünü onu söylüyorum ya.
Taraftara yazık. 50 bin kişiye yazık ya. 50 bin kişiye yazık ya.
Ali Soydaş da artık maçı terk etti.
Hayırlısı olsun.
Ne yapacağı belli değil. Baksana gidiyor.
<laughs> Bir dahaki iç saha maçımız Beşiktaş. Bakalım neler olacak artık. Düşünmek de istemiyorum. Bir an önce bu geceyi sonlandırmak ve kafamdan silmek istiyorum. Ama bu gidiş gidiş değil yani. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalda abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Tek bir şey söylüyorum. Bu taraftara, bu emeğe yazık. İyi geceler.